Türkiye şokta. Milyonlar ölmek istemiyorum diyen Emine Bulut'un çığlığını, anne ölme diye haykıran kızını konuşuyor. Sosyal medyaya düşen kan donduran görüntülere tepki çığ gibi büyüdü. Emine Bulut'un yürek yakan çığlığı kadına şiddet utancına isyan hareketi başlattı.
Denizli e, Esentepe Ortaokulu'ndan ROBEST SURVIVORS ekibinden Muhammed Koruk.
Ben de Muhammed Gözhan.
E, projemiz kadına şiddeti önlemek için e, bir proje hazırladık.
Televizyon haberlerinde hani kadınlar şiddetle ilgili bir sürü şey oluyordu. Ölen oluyordu, yaralananlar oluyordu. Biz de hani bundan nedeniyle yapmaya başladık bu projeyi.
Bu projeyi projeyle birlikte artık kadınlar şiddet görmeyecek. Projede şiddet gösteren erkeğe akıllı kelepçe takılacak. Bu kelepçede bayıltıcı bir iğne olacak ve kontrolü kadın cep telefonundan sağlayacak. Şiddet gösteren erkek kadına belli bir mesafede yaklaşınca cep telefonundaki uygulama kelepçeye bağlanacak.
Kadın şiddete uğrayacağı an, anladığı anda e, telefonu bir sağa bir sola çevirecek ve sallayacaktır.
Ve adamdaki kelepçeden bir iğne çıkıp adamı uyuşturucu bir maddeyle bayıltacak. Ee, uygulamada iki kere sağa ya da iki kere sola çevirip salladığında bu işlemi sadece kadın aktif olarak bilecek. Bu uygulamayı Twin seti ve kodlama kullanarak yapacağız. Kadına şiddete hayır.
Bu sayede kadın polisi aramaktansa hızlı bir şekilde bu algılamayı yapıp adamdan kurtulabilir.